Böyle güzel oluyor. Romantik oluyor.
Wat is muziek nou?
Bas bir tanesine gelir aşkım. Bir tanesine bas.
Maar ik wil je weten.
Çok bebek saçlarım var.
Kijk, is hier. Ik wil ook zingen.
Mooi. Deze ook mooi hè?
Ja.
<gasps> Melis. Melis. Aç sesini. Oh, Melis. Sen bu şarkıyla hep bıcı bıcı yapıyordun, gel az. He? Ya akşam rutin işte, her akşam banyo yapıyorduk. Her akşam giydirirken bu şarkıyı çalıyordum. Her akşam. Uzun zamandır da duymamıştım. Bu eski telefon. Şarkı da hala burada duruyor.
Mag ik nu andere muziek?
Birden duyunca geri gittim. Melis'in elinde egzama oluşmuş. Türkçe'de egzama oluyor herhalde. Eczaneden şey aldım. Lanet krem aldım. İçinde vazelin de içeriyor. Yağlı bir krem. El sabunu da değiştirdim. Nötral aldım. %0 paraben, parfüm hiçbir şey yok. %0. Hassas ciltler için yapılmış zaten. Onu değiştirdim. Ve günde bir sürü bir sürü krem sürüyorum. Bu şekilde pazartesiye kadar azalmazsa o zaman doktora gideceğim.
Zij.
Görüyor musunuz burayı? Bu sabah kedi yaptı onu.
Mag ik ook helpen?
Yap aşkım.
Everybody.
Hı, bak abla yardım ediyor.
Wait.
İçim gitti.
Melis şimdi saç rengi seçiyor at için. Mertçi de uyuyor. Hala pijama içindeyiz, hazırlandım ama giyiniriz biraz sonra.
Ik wil deze. Nee, deze. Oké.
Welke vind je de allermooiste?
Ik vind deze mooi. Nee, deze mooi. Die vind ik het mooiste. Hij is het mooiste.
Bugün cumartesi. İlan evde. Ah, onlar hala beni bekliyor.
Oh.
Çamaşır katlayacağım.
Ik wil deze.
Kabusum çamaşır. Hiç bitmiyor.
Kaasje.
Bitti mi? Bakalım.
Nee.
Wow, çok güzel oldu. Çok güzel. Vay, çok güzel at oldu.
En nu jij beurt.
Ben yapacağım.
Ja. Welke kleur mag jij?
Kıyafetlerini getirdim ama şimdi giymesin çünkü çok kalın. Hem üstü kalın hem altı kalın. Bu böyle çift kazak. Hani böyle çok aşırı kalın olanlardan. Ben saçını yeniden yapayım dur. Bu da çift böyle şey pantolon. Şimdi giydirirsem kız yanar yani, çıkarken giydiririm. Şimdilik dursun daha böyle. Hiç bitmiyor. Bu toplamaklar hiç bitmiyor. Görüyor musunuz? Her taraf yine böyle. <sighs>
Deze is wel leuk, Anne.
Hı?
Deze is leuk.
Is leuk.
Ja.
Yerim seni ben.
Ja.
Metis uyandı. Metis uyandı.
Kijk.
Metis uyandı. Metis uyandı.
Maar is weer goed halen, of niet?
Uyandık ya böyle şey haline bayılıyorum.
Nee. Anne.
Aşkım.
Nee.
Yine tekrar bunu giydirdim çünkü birazcık terlemiş.
Wat? Wat je weer buiten stappen? Nee.
Ve belki sabah
Nee. Misschien moet je lief zijn. Met weer buiten stappen?
Misschien moet je lief zijn.
Nee. Mama, kedi.
Yarın bir de orası kapalı ya.
mama mı yiyeceksin?
Ja.
Bugün step yapsınlar içeride kapalı ya.
İlan yemek yiyor. Makadi.
Gel oğlum, gel otur.
İlan daha yeni kalktı çünkü. İlan elindeki, <laughs> İlan bununla geziyor.
Niet zo doen, Anne.
<laughs>
Maalesef Tuğba beni o durumlara sokuyor işte.
Niet zo doen.
Niet zo doen, anne.
Ay görünmüyor ışıktan efendim.
Niet zo doen.
Ya maar niet duwen, okey? O zaman baba rahatsız oluyor. Bir tane ruj var. Ondan sonra bu aslında USB stick. Nereye gidiyoruz?
En de winkels.
Evet.
De wakker.
Çarşıya gidiyoruz ihtiyaçlarımızı almak için.
De wakker.
Veka. Hava güneşli, full güneşli, güzel ama tabii ki soğuk. Ya gözlüğünü alacak.
Ha?
Gözlüğünü alacak.
Hı?
Heb je de bril?
Ja, ik heb mijn bril. Kijk hier.
Ja.
Aslında taksam iyi oluyor. Kışın bile, çünkü gözlerimi sürekli böyle yapıyorum.
Dur dur, gitme gitme, o zaman olmuyor, dur.
Ne yapıyor baba?
Babaya bak, babaya bak, babaya kijk.
Mert'in şeyini yapıyor. Kask deniliyor değil mi?
Hı?
Hı, oldu.
Bakayım saatine. Neyse bir tane saat aldık.
Burası. 4 uur.
İlla sarı olsun istedi. Son zamanlardaki en sevdiği renk sarı.
En
Baby, we'd be something, something to make the starlight jealous up above. Oh, you make me up, hey, lights go out when I see you moving. Oh, hey, light me up. I love when you groove like that. Oh, hey, could be us, kissing in the moonlight. Oh, hey, I'm just saying, if I was your girlfriend. Oh, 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 I'm just saying, if I was your girlfriend. Sometimes you think about all the ways I'm making you smile. I know I am what you need, and boy, you're just my type. Deep down, I know you want it. You wanna take a leap and jump in. Oh, oh, oh. We're gonna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kissed me slowly and had me in your arms? Oh, you make me up, hey, lights go out when I see you moving. Oh, hey, light me up. I love when you groove like that. Oh, hey, could be us, kissing in the moonlight.
Hı?
Aba, nani, bi, abı,
<laughs> Neler konuşuyor Mertçi?
ha?
Kendi kendine konuşuyorsun.
Nene, abu, nene,
<laughs>
Everybody else got it going on. Everybody else got it going on. Everybody else got it going on. Oh, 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 oh. Everybody else got it going on. Everybody else.
Çarşıya geldik hep beraber. Çocuklar step yapsın diye kapalı yerde gezmiş oluruz diye. İkisi de yoruldu şimdi step yapmaktan. Anneciler. Mert yine tabii her zamanki gibi çikolata çikolata <laughs> istiyor.
Çantam o kadar ağır ki maşallah.
Anlamıyorum ki Tuğba'nın çantasında ne var. Çantayı bana bir verdi, sanki 20 kiloluk ağırlık var içinde. Ne koyduysam. Siz ne koyuyorsunuz bu kadar çantanın içine anlamıyorum ben ya. Ağzına kadar dolu bile çok ağır. Ne istiyorsun?
Balon. Yatma vakti geldi. Çocuklara pijama. Melis'in eski pijamalarını giydiriyorum. Küçük gelenleri. Ve genellikle hepsi pembe oluyor. De vloglarda bayağı hani böyle şey yorumlar aldım. İşte neden Mert'e Melis'in eski pijamalarını giydiriyorsun? İşte hep pembeler, işte bu doğru değil bence falan <laughs> diye mesajlar aldım da hani bunlar pijama, hani dışarıda her gün günlük Melis'in eski kıyafetlerini giydirsem hani tamam anlıyorum falan diyeceğim ama hani pijama yatarken giyiyor. Bir de hani yorumlarda bu sizce doğru mu falan yazılıyor. Ama ben hiçbir sakınca görmüyorum açıkçası. Ablasının küçük gelen kıyafetlerini giyebilir rahatlıkla. Beni hiç rahatsız etmiyor. Kendisini de rahatsız etmiyor. Hatta tam tersi hoşuna da gidiyor. Hele ki Anna ve Elsa'lı olan, Frozen olan şeylere bayılıyor. Mesela bunu şimdi Melis giyecek ama Mert. De duydun mu söylediğimi? Nerede Anna Elsa? Nerede? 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 Anna Elsa. Tabii ki ablasından heves ederek o da her şeyi. Ablası ne seviyorsa doğal olarak özenerek Mert'i seviyor. Yani bir iki tane yorum değil, bayağı birçok yorum almıştım. O yüzden şimdi bu vlogda da söylüyorum. Yoksa söylemezdim bile. Hatta yorumlardan bir tanesinde bir psikolog yazmıştı. Ki ben de ona şaşırmıştım zaten. Hani bence hani bir çocuğu hep böyle erkek olarak şey yapmak bence o daha ters, yani daha kötü. Hiçbir şekilde cinsiyet ayrımcılığı yapmıyoruz bu evde. Çocuklar yattı. Ben şimdi buraları toparlayacağım. Dağıttılar her şeyini. Sonra da toplayamadık. Yatma vakti geldi. Bu ışıkları açıyorum ya. İnan sinir oluyor. Benim böyle süs ışıklarım var. Akşam açarım. Neden bilmiyorum. İnan çok gıcık oluyor onlara. Şu ışıklarım falan.
I know the time does not stand still. Can see the world when it's Spinning, spinning, compensating for the moments that I spilled. Wish I could fly like an
Şurada da kırmızı ışığım falan var. Hiç hoşuna gitmiyor. Yani böyle büyük ışıklar kapandığında şu mesela şunu açıyorum. Ondan sonra onu açıyorum. Bak arkada kırmızı ışık falan böyle güzel oluyor. Romantik oluyor. Yok. Ne gerek var? Şeyi anlatıyordum. Benim ışıklara bakıcık olduğunu anlatıyordum.
Vallahi ya yatarken 100 tane ışık kapatıyorum.
Evet.
Anlamıyorum. Ha oradaki ışık senin sana etki yapıyor oradaki ışık.
O kırmızı ışık işte böyle loş şey ışık, romantik ışık veriyor.
Bütün ışıkları kapatsam buraya 2 gram ışığı gelmiyor onun.
Yok ama hani o tarafa baktığında böyle romantik böyle şey duruyor.
Hey.
İşte diyorum ya. Sinir oluyor, gıcık oluyor benim ışıklarıma.
Boncuk televizyon izleyin.
Ha, ne var orada? Boncuk. Bir şey yakalamaya çalışıyor.
Tuğba'nın bu çoraplarını da hastayım.
Ne var çoraplarımda?
<laughs> Bir de pijamasının içine sokmuş çoraplarını sanki dışarı çıkıyor.
Evet, ben pijamalarımı, ben çoraplarımı hep böyle giyerim.
Ey Allah'ım ya.
Sıcak tutuyor.
<laughs> Ben de.
<laughs> Hep dalga geçiyor benimle.
<laughs> Ben de çok rahatsız olurum öyle.
Niye?
Darlıyor beni.
Aramızdaki fark. <laughs>
Darlıyor beni.
Evet. Bir de görüyor musunuz? Bak tişörtle oturuyor. Ben burada bir şeyim var. Bak kaç kat giyindim ben soğan gibi.
Aa.
En çok sorulan soru neydi biliyor musun? Tahmin eder misin?
İlhan abi ne iş yapıyor?
Neyse bizimle alakalıydı.
Boncuk çık oradan. Üçüncü çocuk.
Ha, evet. Üçüncü çocuk. Daha eskiden beri takip edenler, iyi takip edenler bilir ki ben hep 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 söyledim ki ben çok geniş aile hayal ediyorum. İşte ben 4 isterim yani 4 tane.
Tuğba'ya kalsa 4-5 tane.
Geniş, evet bana kalırsa 4-5 tane. Geniş aile hep hayal ettim. Bugünlük de bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz şuradaki yuvarlağa basarak abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.